İstanbul Sultanahmet'te bir yan kesici tramvaya binmeye çalışan turistin cüzdanını çaldı. Tam dönüp gidiyordu ki güven timleri suçüstü yakaladı. Sabıkası kabarık olan şüpheli tutuklanıp cezaevine yollandı.
Cüzdanı kaptı, kaçıp gideceğini sandı ama polis ona sandığından çok daha yakındı.
Güven timleri İstanbul'un kritik noktalarında 7/24 görevde. İşte onlardan biri de tramvay durakları. Özellikle turistleri takip edip ceplerindeki paraları ve cüzdanları çalan yan kesiciler vardı. İşte onlardan biri suçüstü yakalandı.
Olay tarihi yarımadanın kalbi Sultanahmet'te her gün on binlerce turistin de kullandığı tramvay durağında yaşandı. Yan kesicinin hedefinde önceden gözüne kestirdiği bu adam vardı. Tam kapı açılınca elini uzattı. Saniyeler içinde cüzdanı alıp cebine attı.
O yan kesici güven timlerini hesap edememiş olmalı ki rahat rahat o cüzdanı çaldıktan sonra uzaklaşmayı hesap ediyordu. Ancak yanıldı çünkü güven timleri hemen onun yanında bitti.
Suçüstü yakalanan şüpheli 3 polis tarafından gözaltına alındı. Aynı suçtan çok sayıda kaydı olduğu anlaşılan yan kesici çıkarıldı, mahkemece tutuklandı.